Bak seyret. Oh! Oh be!
İyi var, iyi var. Abi adamlar yemin ediyorum bir anda geliyor kaleye.
Ama gol yemişik.
Aa.
Lan ne oluyor lan?
Oğlum, nasıl gol yediniz lan siz?
Ya şuna bakıyordum Galatasaray yemedi diye seviniyordum, bir baktım gol, adam seviniyor ya.
Ya oğlum Azi Azi atamadı, oh dedi, gol yemişik dedi bir anda.
Hiç beklemiyorduk.
Ne oldu oğlum?
Kanikoşki, Kanatan Kovski bir şey at, gol atmış ya.
Bir gol sekiz maç. Nasıl abi, nasıl bir şanssızlık? Ben anlamadım, iki takımımız da geriye düştü ya.
Biz de gelsek keşke.
Yapma, yapma, oğlum be.
Yapma be!
Tel Aviv attı ya. Biz
Çocuk var şuraya bak, görüyor musun?
Allah belanızı vermesin ya. Bak bir şey, gol yedik, hatamız da yok. Bak bir şey söyleyeceğim. Sebebi Başkan falan değil Allah aşkına ya.
Senin başkanın mı tabii? Kabul Ya kabul etmeyecek.
Bu hükümettir ya. Hükümettir ya.
Ya etmeyecek kabul.
Az siktir hadi Allah aşkına ya.
Ben gitmiyorum diyeceğim.
Geçirme.
Eyvah. Lan lan.
Ya oğlum yapma ya.
Yemin ediyorum var ya, şaka gibisiniz. Vallahi şaka gibisin. Şaka gibisin Beşiktaş.
Dakika yirmi iki.
Bu maç maçtan daha üstün bir şey be.
Tel Aviv'den gol yedik ya.
Şaka gibi ya. Sen gel gole gideceksin. Adamın dursun, yavaşlasın. Dönen topta kontradan tak bir sıfır.
Gördün mü yavşaklar ne yaptılar abi? Böyle yaptılar ha.
Ne yaptılar?
Asker bak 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 bak.
As.
Asker selamı veriyorlar.
Yani var ya.
Beşiktaş, Beşiktaş şunları yen.
Yani.
Başka bir şey istemiyorum senden, tamam mı?
Dakika on altı olmuş. Ne pas var, ne atak var, ne orta var. Hiçbir şey yok bu takımda ya. Yeter artık, bir şey yapın şu takıma ya. Hani şu dört tane mağlubiyet alan, puan alamayan takıma da yenilecekseniz, puan alamayacaksanız yazıklar olsun, bırakın gidin ya.
Arkadaşlar beş...
Masuaku onu da tutamıyorsan Masuaku. Hayır. Masuaku. Onu da tutamıyorsan Masuaku. Allah belanı versin Masuaku.
Yedi çalımı gördün mü?
Geri zekalı.
O değil Son üç haftadır var ya, full Masuaku'nun bekten geliyorlar ve adamlar her topu da geçiriyor.
o nasıl vurdu?
dört ikinin en az üç golü Masuaku yüzünden.
Buyur şunlara ya.
Zut. Barış Alper kafa. Wolfe. Şimdi Nelson. Davinson Sanchez. Barış Alper.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Minus geriye dönüyor.
Ne yazık ki Beşiktaş'ta bir sıfır mağlup.
Kaleci Zut.
Allah yedik galiba. Aa. Gol yedik.
Yok mu hiç?
Yedikleri gole bak ya. Yedikleri gole bak ya. Adamların yediği gole bak ya. Yarım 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 kere gelmediler adamlar. Yedikleri gole bak ya.
Orada evladı İsrail bayrağı mı gösterdi?
He lan şöyle şöyle yaptı, İsrail bayrağını gösterdi kameraya.
Ya amına koydum onu oluyor.
Ya şuna karşılık bunlara iki üç atmazsanız size yazıklar olsun, ülkeye yürüyerek gelin ya. Ödemeyin şunların parasını.
Aa, Bir
geliyor. Aa, koş lan. Rafa mısın? Kimsin bilmiyorum. Rafa koş. Rafa koş. Gol. İsrail oğulları.
Küçük ne katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. Beşiktaş İsrail ananı sikmeye geldik. İsrail.
Rafa Silva aldı attı, adam şov yapıyor. Şov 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 şov.
Baba baba.
Beşiktaş gene Lyon.
Bak kameraya öyle der böyle gösteririz.
Aynen öyle baba.
Bir anda bir baktım aldı gidiyor.
Gaza gelmeyelim. Acil iki lazım, üç lazım. Bunlara puan yok abi.
Sıra bizde.
Hadi Semih.
Hadi oğlum be, çok güzelsin be. Rafa at. Attı be! Gol be! Çok iyi, çok iyi.
Be Rafa. Ee, nereden koştu biliyor musun adam?
Gördüm ya, izledim. Bizdeki pozisyon da şeydi. Aman.
Hadi göster Türk bayrağını Rafa Silva.
Hadi lan! Hadi kaleci de kaç Allah aşkına! Allah aşkına! At bunu lan! Gol! Rafa Silva!
Böyle girsin İsrail'e! Böyle çaksınlar Helal.
İsrail'e! Rafa Silva!
İsrail'e çakın! Çakın İsrail'e çakın!
Hadi şimdi Galatasaray sende! Siyah! Beyaz! Siyah!
Ya şimdi bırak şimdi siyah beyazı, ben sana bir adam geliyor siyah beyazı.
Senin çıkışta adam gibi be. Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Yürü lan! Aslan lan! At bunu! Gol be!
Şükür lan!
İşte bu be!
Bir kontraya çözün işi Beşiktaş. Adamsın lan Rafa Silva.
İşte bu ya! Lan tüylerim diken diken oldu.
Alın lan. Alın lan.
Tüylerim diken diken oldu.
Alın lan göt verenler.
Yürü lan yürü! Devam! Yürü be!
Alın lan göt verenler.
Al lan bunu.
Gösteriyordunuz ya. Alın göt verenler.
Al al al.
Atan şaklaban al.
Burayı gösteriyor. Al al burada burada burada.
Bir de var ya burada bak hele ya.
Burada burada.
Bir de Rafa'nın önünde kalmış ya.
Aslanım benim. Rafa Silva bundan sonra Türk oğlum.
Belanı versin götür bak verdiği topa bak.
Çabuk çabuk
Aferin oğlum.
Oy. Gidersin lan.
Hadi Rafa.
Oğlum.
Hadi. Hadi
Kaleciyle karşı karşıya.
Bu be. Rafa Silva.
Nice nice. Nice çak. Beşiktaş atıyor Rafa Silva. Helal.
Raşit kazandın o yüzden.
Hadi oğlum gol! Rafa Silva! Bravo!
Beşiktaş! Gururumuzsun.
Bravo Rafa!
Rafa ocakta bize geliyorsun koçum.
Aha gidiyor. Burada da gol gidiyor. Gole gidiyor. Gol! Rafa, Rafa Silva. Rafa, Rafa Silva. Lan bu.
Hadi oğlum. Hadi Rafa sakin. Sakin oğlum. Yaz lan hadi. Gol! Gol! Yalnız yine Semih ha. Müthiş pas attı.
Harbi geldiler. Yemin ediyorum geldiler ya.
Yedik.
Tam maç bitti diye gidiyordum.
Vallahi iki nokta otuzuncu saniye arkadaşlar. Gidek bir sigara içek dedik. Kapatıyorduk maalesef iki bir.
Böyle biter diye vallahi kalkıp gidecektik, gol yedik. Salaksınız oğlum siz ya. Siz
Kim attı onu?
Kendi kalesine mi attı bu arada?
Ben de ondan emin olamadığım için sordum da.
Ya yok herhalde şu Gobel dokundu üç kişinin arasında. Bak gelişe bak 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 nasıl geliyor.
Evet.
Oo.
Yok şaka gibi şaka gibisiniz.
Ya nasıl sevindik var ya bir bir olunca.
Tabii canım, bir ora attı bir bura attı, iki takımımız da attı, tam oldu. Hiç olacak iş değildi.
Neyse bitmedi.
Ya.
Gol mü?
Aa, bizim mutluluğumuz niye böyle on dakika sürüyor ya?
Az önceki Rafa'nın pozisyonu var ya, çok netti. Direkt saçma sapan bir şekilde out'a gitti.
Ya o zaten penal şey penaltı diyorum ya, offside verirdi onun öncesine.
Nasıl yediniz? Abi kanat bomboş. En son o taraf bomboş ya, baksana.
Yine geldiler. Yine geldiler. Allah belasını versin ya.
Nasıl yedi ya?
Ya has siktir lan gidin Allah aşkına ya. Vallahi billahi var ya. Yedik iki.
Ya bak, daha şimdiye kadar bu takımın galibiyeti yok. Bak sıfır puanı var. Mahsus bunu yaptılar ki bir üç puan alsın ağzı şey Tel Aviv diye. Anladınız mı? İsrail takımına kıyak yapıyorlar. Vallahi billahi ya. Aslan evlatlarım ikinci.
İkinci yarı biz atarız
Bak gene geliyorlar. Gene geliyorlar.
Ya,
Ya sokacağım böyle işte.
Ya Rabbim ya.
Lan oğlum ya.
Ya arkadaş ya.
Kendi kalemize mi attık lan bir de?
Abi ne güzel dönüyoruz dedik be Beşiktaş ya.
Ee, ee, Ya abi şaka gibisiniz ya. Vallahi şaka gibisiniz.
Ya. Yemin ederim öleceğim.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ya tam dönüyoruz dedik.
Offside yok değil mi?
Ya.
Vallahi yediler ya.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Vallahi yediler ya.
Allah belanızı versin sizin ya.
Şu adamları sevindiriyorlar. İk, ikinci kere sevindiriyorlar ya. Maccabi Tel Aviv kim ya bunlar, kim ya? Yine Masuaku'nun önünden vuruyorlar bu arada. Yine Masuaku'nun önünden vuruyor adam. Baba şu adamı kim kaçırıyor? Jetson mu? Jetson niye salmış o adamı?
Nasıl vurduruyorsunuz ya?
Jetson ya.
İki tane stoper nasıl vurduruyorsunuz, adam aranızdan gelip vuruyor ya.
Biri Masuaku kardeşim. İlk yarının son dakikasında Beşiktaş golü yiyor.
Allah sizi kahretsin ya.
Ya iki saniye tutamıyor musun?
Akbar'da Galatasaray taraftarı sesi.
Ya yok ya.
Yok ya Beşiktaş'ın başarılı da kaldı.
Sağa gönderdi. Abdülkerim.
Allah! Lan geliyor. Ya yapma arkadaş, tam ilk yarı biterken ya.
Adamlar şey gibi geliyor.
Ya,
Ya adamlar Allah'ım ya.
Adam gelirken belli oluyor ya.
Vallahi penaltı. Penaltı. Penaltı.
Verdi oğlum işte, verdi bana vermedi diyorsunuz ya.
Oğlum paralar bir şey yapamadık. Ses de yok ya.
Beni de şaşırttınız.
Ben diyorum oğlum bu maç daha heyecanlı ikinci yarı.
İmmo hadi. Pimmobile at bunu.
Oğlum biz yenecek yani siz. Ben var mı yani? Amına kodumun çocuğu İsrail'e seni.
Hadi bak iki iki gelirse şimdi daha dakika yetmiş, üç iki de gelebilir.
Oğlum o topu kaleciyle birlikte kaleye sokacaksın. Sen Immobile değilsin. İsrail pompalayansın. Barış Alper dur. Tamam aynı anda atak yapmayın. Immobile. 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 Anam arvadım Immobile.
Allah belanı vermesin senin ya.
Abi Beşiktaş'ın üstündeki ben bunu anlamadım ki. Yani Beşiktaşlar bitti bize de çektiriyor.
Hani bu
Lan yılların Immobile'si la. Dünya Kupası'nda soğukkanlıyla gol atan adamlar ya bunlar.
Vallahi ben de sinirlendim ya. Yeter yemin ederim Beşiktaşlara çektirdiniz yeter iki sezondur artık bize çektiriyorsunuz. Galatasaray'la Fenerli'ye de çektiriyorsunuz bunu.
Eline çarptı. Penaltı. Çak. Penaltı güzel. Hadi oğlum be. Immobile. Bakalım. Eline, çarptı.
Eline çarpıyor.
Net penaltı ya. Saçma bir şekilde içinde mi ses atamayacak gibi geliyor ya.
Ya sus be, başlayacağım içindeki sese şimdi ya. Bir sus ya.
Atacağız ya.
Allah Allah.
Sakin ol, atıyoruz tamam bak.
Hadi be Immobile. Hadi. Hadi lütfen hadi. Hadi ne olur hadi.
Ya ananı.
Ya senin içindeki sese var ya şimdi ya.
Lan at be. At oğlum be. Ne bileyim içinden bir öyle bir şey geçti yani. Atamayacak gibi sanki böyle.
İyi şeyler geçirin içinden.
Ben mi vurdum topa?
Düşünmeseydin, verdin kötü enerjini oraya.
Çevireceğiz, çevireceğiz. Rahat ol.
Ha, çevireceğiz.
Rahat ol. Biz de...
Beyler penaltı! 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 Aç oradan aç baba, oradan aç, oraya aç. Haydi Beşiktaş, haydi oğlum.
Hadi oğlum hadi.
Bir de.
Çek çek çek.
Kaçırmış oğlum.
Kaçırmış mı?
Köşeyi düşündü Mişpati, doğru köşe uzandı kurtardı.
Allah
Siktir ulan yavşak.
Salak herif. Salak herif.
Küfür edeceğim şimdi ama.
Bu geriden geliyormuş.
Bir penaltıcınız yok mu ya? Yani bir penaltıcısı yok mu Beşiktaş'ın ya? Ayıptır ya.
Verdi lan. Penaltı. Penaltı. Verdi mi gerçekten?
Abi böyle verdi böyle.
Kafaya mı çarpıyor eline mi?
Eline eline.
Eline çarptı. Eline çarptı. Ananı satayım.
Yavşak.
Ananı satayım. Oğlum valla var ya.
Immobile. Bak kaçırma kardeş. Kaçırma.
Kaçırırsan Türkiye'ye dönme kardeş.
Öyle bir öyle bir öyle bir maç ki bu. Bak vallahi kaçırırsan buraya dönme abi. Orada kal anasını satayım, git onlar onların oyuncusu ol vallahi. Hiç.
Immobile.
Hadi oğlum.
Hadi Immobile hadi oğlum.
Ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum hata vallahi vatan millet şeyi bu. Hadi.
Hadi.
Ya Allah bismillah.
Tekbir.
Immobile. Ya Immobile.
Siktir.
Ya guys.
Ya bir de Immobile ya. Allah için ya.
Allah
Allah aşkına ya.
Penaltıyı kaçırdı.
Immobile. Immobile topun başında arkadaşlar.
Bakmayın, bakmayın.
Dakika yetmiş bir.
Semih sen ne yapıyorsun orada Semih?
Hakimin önünü kapatıyor. Görmesin diye oğlum.
Hadi oğlum ya, hadi ya. Ne olur.
Vallahi ya, ya. Atamadı ya. Vallahi atamadı ya.
Berbat vurdum ya.
Senin ben şu ağzına tüküreyim ya.
Çıkın sağdan lan.
Tam ağzını açtım vallahi ya.
Hadi Beşiktaş berabere hadi.
Bir penaltı oldu mu başında her zaman Immobile olur.
Kaçırmaz kaçırmaz.
Immobile kaçırdı. Püh! Kahretmesin be.
Sarı kartı gördü.
Yok arkadaş ya. O akşam hiçbir şey olmayacak. Hiçbir yolunda değil ya.
Hadi oğlum. iki iki oldu mu üçte gelir. Puh senin ayağına sıçayım ben ya. Yürü git ya. Yürü git kardeşim ya. Allah Allah. Penaltı atamayacaksın. Neye atacaksın Immobile ya? Bırak Allah aşkına ya. Böyle bir şey yok kardeşim ya.
Penaltı, penaltı.
Penaltı kazanıyor. Ters köşe yapabilir, bu yüzden ona bakarak gitmeli. Immobile. Ciro Immobile.
Anam. Ya gel, git lan amına koyayım, git lan. Git lan amına koyayım. Mobilyasını da
Ya zaten canım sıkın şurada, of ne diyeyim ki, bir orada penaltı kaçıyor, burada direkten dönüyor. Saçımızı başımızı yolacağız ya.
Ya sıkıldım, yemin ediyorum sıkıldım, bıktım ya.
Tam da darbeli vurmuş, darbeli matkap.
Yedik abi, biz üçü yedik ya. Biz kaçar yok ki, geri zekalı.
Yedi mi gerçekten?
Yedik abi ben.
Ay yemiş.
Abi Mert kurtardı dedim ben ya.
Tam döndü, adamın önünde kaldı, sürdü boş kaleye gol attı. Mal ya bunlar. Yok ya, siz ülkeye dönmeyin. Gel.
Aa, kapat önünü, kapat önünü, kapat önünü. Yapma oğlum. Yapma abi, kapat önünü ya.
Yok ben ben yeni iyileşmiştim, yeniden hasta olacağım vallahi.
Ya bu sene var ya hani muazzam başladığınız ligde bu hale nasıl geliyor abi Beşiktaş? Yani ne değişti Beşiktaş'ta? Sakatlık yok, bir şey yok hani.
Ya arkadaş.
Üçüncü yedik Allah.
Ya şuna bak ya.
Böyle bir şey. Al şunu al al al.
Ne oldu ya?
Üçü yedik. Sonunda.
En son iki bak oraya küfür edeceğim. Bak en son oraya küfür edeceğim. En son oraya küfür edeceğim.
Vallahi Beşiktaş'ın Türkiye'de oynamaması için kim dahili varsa, ister hükümet, kim varsa, ister Beşiktaş'ın başkanı, hepsini eleştiriyorum kardeşim. Bu yenilgide hepsinin dahili var. Eğer hükümet dediyse ki biz burada oynayamayız, o hatalı. Bu yenilgide onun hatası var. Beşiktaş başkanı da bunu kabul ettiği için onun da hatası var. Hükmen gitmeseydin, hükmen yenilseydin daha iyiydi ya. Dik dururdun hiç olmazsa aslan gibi.
Yemek üçü, yemek, yemek. Mert kale boş.
Otoban, otoban.
Ya kapat Kapat ya.
otoban ya. Vallahi ya.
Vallahi Kapat ya.
Şu takımı otoban gibi defans yaptın ya.
ya.
Beşiktaş orada kal. Gelme. Tamam gelme. Rezilsin. Rezil oldun. Rezilsin, rezil oldun. Rezil oldun.
Bunları oradan var ya böyle.
Ya, Maccabi yeniliyorsan sen rezil oldun abi. Yani başkanından tut zaten istifa etmişler. Teknik direktör, oyuncuların iki tane, üç tane hariç hepsini.
Abi Yani şuraya bak ya.
gönder abi, gönder.
Lan lan lan. Oğlum ya.
Adam kaleye giriyor. Allah sizin belanızı vermesin ya.
Var ya şunları sevindiriyorsunuz ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Var müdahale etmez ki buna.
üç bir oluyor arkadaşlar. V A R kontrolü bekleniyor bu arada arkadaşlar Beşiktaş maçından.
Faul var ya. Faul var ya. Adamı çekti omzundan indirdi ya. Ya bu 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 faul değil.
Allah! Aha da üç oldu. üç oldu. Aha da üç oldu. Aa buyur üç.
Ya önden top adamla biri döndürüyor, döndürüyor.
Gedson'a itirazdan dolayı oyuncularımız hakemin yanında.
Ya burada fazla yaptılar.